Canatın haydi kalk oğlum okul vakti. Anne çok hastayım bugün gitmeyeyim. Av <laughs> <laughs> oh, canım sen dinlen ben sana bitki çayı yapıp getireyim. Anne çikolata, cips, hamburger bir tabletimi istiyorum. Tamam canım en yakın arkadaşın Angelina da şu anda yolda geliyor. İstersen babanla seni kayağa da götürebiliriz. Babana sakın söyleme tatlı. <laughs> oh my god. Hadi kalk okul vakti. Çabuk uyan. <laughs> Anne çok hastayım E ee, öyle camış gibi suyun içerken güzel sonra hastayım hemen kalk Valla boğazım çok ağrıyor Hadi çay yaptım içince geçer kalk Hemen kalk yiyin 5 dakika daha uyuyayım söz kalkacağım Ben 5 dakikaya buradayım hazır ol geldiğimde Hala uyuyor Ben bunu nasıl uyandıracağım şimdi Lan <laughs> Mızdı ya anne 5 dakika uyuyor ya. Ya 9 ay içimde bekledim seni çıkarttım bir daha hala beni bekletiyorsun ya. Lan Mısır, kar ya sen gördün mü lapa lapa yemin ediyorum her yer bembeyaz olmuş. Ne ciddi misin? <laughs> anne güneş var. <laughs> aynı salam da yıllardır aynı şaka yapıyorum hep de inanıyorsun. Hayır benim telefona bile daha çok güncelleme geliyor. <laughs> Ama 5 dakika kalmış dersi başlaması hadi hazırlan. Ne nasıl? E daha bir saat var. Bu kadar da balık yağı içirdim. Nereye gitti bilmiyorum. <laughs>